Selamlar. Egzamalı ve alerjik cilt yapısına sahip olan arkadaşlarım, sorularınızı cevaplıyorum. Cildinize doğal olarak ne kullanabilirsiniz, ne iyi gelir? Bir kere bal ve zerdeçal maskesini öneriyorum arkadaşlar. Doğal baldan söz ediyorum bu arada. Balın iyileştirici ve yenileyici etkisi çok yüksek. Aynı zamanda doğal antibiyotik özelliği var. Yapmanız gereken tek şey bir tatlı kaşığı bal, içerisine bir çay kaşığı zerdeçal karıştırın. Eğer ki cildinizde kuruluk varsa ve sizi rahatsız ediyorsa biraz da Hindistan cevizi yağı ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bu karışımı cildinize uygulayın. 20-25 dakika kadar beklettikten sonra bol suyla duruluyorsunuz. Bir diğer önerim sabah, öğlen, akşam cildinize soğuk yeşil çayla tonikleme işlemi yapın arkadaşlar. Ve günde 2 fincan kadar yeşil çay tükettiğinizde içeriden de bir onarım sağlamış olursunuz. Hindistan cevizi yağıyla o sorunlu bölgelerinize masajlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları sabırlı ve düzenli olarak yaptığınızda gerçekten faydasını görüyor musunuz? Tabii ki de görüyorsunuz. Yeter ki sabırlı ve düzenli olarak kullanın, faydasını gerçekten göreceksiniz. Hepsi bu kadar. Kendinize güzel bakın, sağlıklı kalın.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting.